Bunları biliyor musunuz? Merak ediyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin. Beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Elde edilecek gelirin bir kısmı engelli kardeşlerimiz ve ihtiyaç sahipleri için kullanılacaktır. Bunu sakın unutmayın.
Ne oyunlar dönüyormuş da haberimiz yokmuş. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Sahte yiyecek üretimiyle korku salan Çin, plastikten pirinç üretti. Anlamak ise aslında çok basit. Neyse ki pirinç aroması eklenerek yapılan plastik pirincin gerçekliğinin test edilmesi için bir yol geliştirildi. Pişmemiş bir yemek kaşığı pirinci bir bardak soğuk suya koyun. Eğer pirincin tamamı suyun dibine gömülüyorsa bir sorun yok. Diğer yandan pirinç taneleri suyun yüzüne çıkıyorsa organik değil. Lütfen pirinç alırken güvenilir yerlerden ve güvenilir markalardan alıp tüketelim.